Selamlar değerli oyuncular. Honor of Nations'ın öğretici serisinin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde genel olarak oynanışa değineceğiz. Honor of Nations nasıl oynanır? Temel kontroller nasıldır? İşte beceri nasıl kullanılır veya envanterde bir eşya nasıl kullanılır? Bir eşya nasıl kazanılır ve vesaire böyle şeylere değineceğiz. Öncelikle ben arayüzü tanıtmakla başlayayım. Arayüzümüz gördüğünüz gibi diğer mobil oyunlardan biraz daha farklı ve karışık görünebilecek bir arayüze sahip. Öncelikle ekranınızı ortadan ikiye bölmenizi istiyorum, hayalinizde tabii ki. Sol tarafa bastığınız zaman gördüğünüz gibi karakteriniz yürür. Ve sol joystick'in üstünde koşan bir adam var, görüyorsunuz. E, bu noktada parmağınızı bırakırsanız, elinizi bıraksanız bile koşmaya devam eder. Bu şekilde. Sağ tarafta ise, yani görmüyorsunuz yine tabii, dokunduğunuz noktada e, etrafa bakmaya yarar. Kontroller, temel kontroller bu şekilde. Böyle hareket edebilirsiniz. Sol üstten başlayalım. Sol üstteki büyük pencerede en üstte karakterimizin ismi yazıyor. Sol altında karakterimizi görüyoruz. Onun da sol altında seviyemiz, bir seviye olduğumuz görünüyor. Yanında üç tane bar var. Kırmızı, mavi ve yeşil olmak üzere. En üstteki kırmızı bar bizim canımızı gösteriyor. yüz beş canımız varmış şu an. Onun altında manamız var. Yani becerileri kullanabilme enerjimiz olarak düşünebilirsiniz bunu. O da iki yüz yetmiş dokuz varmış. Ve altında da yüzde sıfır görünüyor. O da bizim deneyim puanı yüzdemiz. Birinci seviyede henüz yüzde bir, yüzde sıfır deneyim puanındayız. Onun altında da hangi haritada olduğumuz, Pamirhan'da ve koordinatlarımız görünüyor. Eksi yedi yüz kırka eksi bin yüz on üçteyiz şu an. Ee, sol alta gelecek olursak sol altta sohbet penceremiz var. All chat dediğimiz tüm sohbet, shoot dediğimiz e, haritada bulunan herkesle konuşabiliyoruz. Parti dediğimiz partimize, ileride parti kurmayı da göstereceğim. E, partimizdeki kişilerle konuşabilme ve klan, klanımızdaki kişilerle konuşabilme. Buradan da e, gizleyip açabiliyoruz. Buradaki kilit tuşuna basarsanız da gizleyip açabilirsiniz yine tüm sohbet penceresini. Onun sağında e, işte S P Recovered, H P Recovered diye yazılar var mavi, şöyle göstereyim. Bu da bizim karakterimizin log penceresi olarak düşünebilirsiniz. Kaç vurmuşuz, kaç hasar almışız veyahut da e, nasıl bir eşya kazanmışız, ne kadar para kazanmışız, onların hepsi burada yazar. Bunu da yine böyle kapatıp açabiliriz. Onun sağına, sağ alta baktığınız zaman e, yan yana yedi tane buton görüyoruz. En sağ alta bakmanızı istiyorum. E, burada bu bizim şehrin merkezine gitmemize, ışınlanmamıza olanak sağlar. Şehrin merkezine böyle ışınlanabiliriz. Onun sağındaki ise bizim envanterimizi açar. Envanterimizi açtığımız zaman birazdan envanterimizin de tanımını yapacağım. Onun sağındaki karakterimiz, karakterimizle ilgili bilgilerimiz daha doğrusu. Onun sağındaki becerilerimizle ilgili bilgilerimiz. Onun sağında oturma, oturup kalkabilirsiniz.
Onun sağında market, daha doğrusu market diyebiliriz aslında. Evet, market kurma. Yani pazar kurma daha doğru olacaktır. Pazar kurabilirsiniz. Onun sağında ise büyük menümüz var. Büyük menümüzde ise en üstte Premium Marketimiz, onun altında ayarlar, onun altında General var. Ee, Settings ve Premium Market'i başka videolarda göstereceğim. O yüzden şimdi göstermeyeceğim. Onun altında General sekmesinden devam edelim. General'a bastığınız zaman World Map, Hide Names gibi şeyler çıkıyor. World Map bulunduğunuz haritadaki büyük haritayı gösterir size. Bu haritada tüm canavarları görebilirsiniz, yaklaştırabilirsiniz, uzaklaştırabilirsiniz. Canavarların üzerine basarak nasıl, kaç seviye olduğunu, işte verdiği X P oranını, deneyim puanını, kaç vurduğunu ve kaç can olduğunu görebilirsiniz. Böyle hangi canavar sizin için uygun veya değil öğrenebilirsiniz. Ayrıca ismini de arayabilirsiniz buradan. Mesela Ra yaptım. Skinny Rabbit ve Ratus canavarlarımız çıktı. Bunları silerek tüm veyahut da bunu direkt gizleyerek haritada nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Mesela az önce şurada doğmuştuk. Dog Village'de doğmuştuk. Şimdi Town attık ve Pamirhan merkezdeyiz, kaledeyiz. Ve e, ayrıca mesela buradan bir canavar seçtiniz ve Go to Selected Monster dediğiniz zaman o canavara doğru otomatik olarak gidersiniz. E, bunun dışında Hide Names yanınızdaki kişilerin veya canavarların isimlerini gizleyip, özür dilerim, gizleyip göstermeye yarar. Şöyle göstereyim. Ee, şöyle town'a gidelim de <laughs> zarar görmesin şeyimiz. Onun altında photo mod var. Karakterinizin fotoğrafını çekebilmenize olanak sağlayan, tüm ekrandaki tüm arayüzleri kaldıran seçenektir bu. Sağ alttaki, sol alttaki oka basarsanız foto moddan çıkarsınız. Sağ alttaki oka basarsanız foto modun özellikleri açılır. Buradan mesela e, kameranızın ne kadar hızla döneceğini seçebilirsiniz. Veyahut da mesela yirmi ile dönsün ve atıyorum üç saniye sonra greetings bir hareketini yapsın diyorsunuz. Karakterimiz üç saniye sonra birinci greetings hareketini yapıyor. Bu da yani video çekecek olan kişiler için, yayıncılar için güzel bir seçenek olabilir. Onun altında öğretici serilerimizin olduğu buton var. Onun altında update notlar, onun altında çıkış yapabileceğiniz, işte karakter seçimine gidebileceğiniz, oyundan çıkabileceğiniz kısımlar var. Quest'e geldiğimiz zaman benim questlerim, yani görevlerim bölümü ve bulunduğunuz haritadaki görevleri listeleyen bir bölüm var. Gördüğünüz gibi bu görevlerin nereden alınıyorsa oraya gidebilirsiniz. Bu görev mesela ileriden bir yerden alınıyormuş ve karakterim oraya gidecek. Hangi kim veriyor, ne ödül veriyor, ne karşılığında ödülü veriyor, bunları görebilirsiniz.
Tamam. Ee, Social'a geçtiğimiz zaman karakterimize özgü hareketler var. Buradaki hareketler e, çeşitlendirilecek. Böyle selam verebilirsiniz insanlara. Bunu diğer kişiler de görebilir. Whisper dediğimiz fısıldama olarak düşünebilirsiniz. Özel mesaj olarak düşünebilirsiniz. Ee, bir kişiye mesela özel mesaj atmak istediğiniz zaman buradan send whisper diyebilirsiniz ya da sağ alttan karakter adını yazabilirsiniz. Add karakter adı mesela. Şöyle yaptığımız zaman kendimize fısıldayacağız. Mesela selam diyelim. Kendimize geldi tabii. Kendimiz olduğumuz için kendimize geldi. Başkasına yazarsınız, başkasına özel mesaj yapmış olacaksınız. Ee, burada da ünlem var ismin yanında, konuştuğunuz kişinin yanında. Bu da sizin e, konuşma geçmişinizi gösteriyor. Eğer biri size işte hakaret ederse, rahatsız edici şekilde konuşursa bu kişiyi raporlayabilirsiniz ve susturma cezası alacaktır. Block Whisper dediğimiz zaman, e, daha doğrusu Decline Whisper dediğimiz zaman size gelecek olan özel mesaj isteklerini engellemiş olursunuz. Buradan da gelmiş tüm mesajları, bazen çünkü burası birikebiliyor, ekranınız tamamen özel mesajlarla dolmuş olabiliyor. Reddedebilirsiniz clear'la, özür dilerim, temizleyebilirsiniz. Party Seeking Party dediğimiz zaman ben partide değilim ve parti arıyorum demek. bir ve on altı seviye arasındaki herkes benimle parti oluşturulabilir demek. Decline dediğimiz zaman da insanlar sizi partiye alamayacaktır. Community'de de forum, Discord, Twitch, Instagram, YouTube ve Facebook linklerimiz mevcut. Peki bu menüyü bitirdiğimize göre sağ üstü de kısaca anlatayım. Sağ üstte otuz üç M S dediğimiz bizim oyunumuzun gecikmesi, internet gecikmesi. Zaten artık herkes bu tar- tanımlara aşina. Onun üstünde de test bir yazıyor. Şu an bulunduğum sunucu test sunucusu ve onun birinci kanalındayım. Eğer mesela Tunga sunucusunda veya diğer başka sunucuda başlayacaksanız muhtemelen birden fazla kanal olacaktır. Bu kanallar arasında geçiş yapabilmek için test bire tıklayıp oradaki kanallardan birini seçebilirsiniz. Peki nerede kaldık? En son sağ altta kaldık. Burası da şöyle göstereyim, beceri barımızdır. Peki burada ne oluyor? Burada şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi sağ altta kocaman kırmızı ve ejderha motifleriyle süslenmiş bir butonumuz var. Bu buton en yakınınızdaki canavarı seçmeye veyahut da düşmanı seçmeye yarayan butondur. Onun sağ altındaki mavi buton ise burada gördüğünüz ana dört beceri barını değiştirmeye sağlayan, birazdan göstereceğim, daha ayrıntılı göstereceğim, sağlayan butondur. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane slotumuz var. Buraya becerilerinizi koyabilirsiniz. Nasıl koyabilirsiniz? Beceri barını açarsınız. Şu an sıfır skill puanımız olduğu için, yani beceri puanımız olduğu için sadece yalnızca bir tane beceri açık. Bu da saldırı. Bunu böyle tutup sürükleyerek istediğiniz yere koyabilirsiniz ya da use skill on skill bar dediğiniz zaman skill bar'da en müsait yere koyacaktır.
Evet. Ben mesela buraya koydum, buraya koydum. Şimdi bu mavi butona bastığım zaman ne olacak? Bu dört ana e, beceri hop yer değiştirecek. Burada da buraya koydum. Yani toplam dört, sekiz ve burada kaç tane var? yedi tane var. Yani on beş tane beceri barınız var. Ama bunları çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz veya istediğiniz gibi e, kendinize uygun hale getirebilirsiniz. Bunu da bir sonraki videoda bu e, ayarlar sekmesinin kullanımından buradan skill bar, skill bar editörden göstereceğim. Gel gelelim envanter sekmemize. Envanter sekmemizde aslında oyunun en önemli noktalarından biri. Burada karakterinizin üzerinde, sırtında taşıdığı, yani çantasında taşıdığı eşyalar ve üzerine giydiği kuşağında eşyaları görebilirsiniz. Alt tarafta, e, en altta on yedi gördüğünüz paramız bizim. Karakterimizin üzerindeki para. Onun sağında çöp kutusu var ve onun üzerinde yirmi sekiz tane slot var. Bu bizim karakterimizin çantası. Yani çantasında bulunduğu eşyalar. E, peki çantamızda ne var şu an? İki tane bıçağımız var, hançerimiz var. E, bir ta-, iki tane iksirimiz var. Üç tane, e, parşömenimiz var ve yirmi dört tane de baş-, başka bir türde iksirimiz var. E, bir eşyanın ne olduğunu görebilmek için üzerine bir kere dokunmanız yeterli. Tutup bırakırsanız da onu sürükleyip bir yere taşımış olabilirsiniz. E, bir eşyayı kuşanabiliyorsanız eğer ve bu bir, ne diyelim silahsa veya giysi ise iki kere dokunduğunuz zaman en uygun noktaya giymiş olacaksınız eşyayı. Ee, şöyle bunu da buraya takalım. Ee, iki kere aynı şekilde tüketilebilir bir eşya ise iki kere dokunduğunuz zaman üstüne tüketeceksiniz. Mesela bu cam potumuz, bu da can iksirimiz, bu da mana iksirimiz. Burada parşömenlerimiz var. Defans parşömeni, hızlı koşma parşömeni ve X parşömeni. Bunlar oyuna başladığınız zaman size hediye olarak verilecek. Başlangıçta böyle üst, üzerine iki kere dokunarak kullanabilirsiniz ve karakteriniz daha hızlı gidecektir. Defansı yüksek olacaktır ve daha yüksek deneyim puanı kazanacaktır. Buradaki yeşil şeylere de birazdan geleceğim, yeşil iksirlere de. Şöyle ki karakterinizin atak yapmasını istiyorsunuz değil mi? Böyle becerilerimizi sıraladık ve koyduk. Gördüğünüz gibi. Bunun için kırmızı noktadan atak yapacaksınız. Yani daha doğrusu karak-, e, düşmanı seçeceksiniz. Ve beceriye, hangi beceriyi kullanmak istiyorsanız ona dokunacaksınız. Ve canavarı öldürdük. Canavar öldüğü zaman yanında bir sandık çıkar. Sandıktan, canavardan para kazanabilirsiniz veya eşya kazanabilirsiniz artık. O gelecekte öldürdüğünüz canavarlara bağlı. Bu şekilde hızlı hızlı gördüğünüz gibi hızlı hızlı canavarları öldürebilirsiniz. En yakındaki canavarı seçiyorum ve hızlıca gidip öldürüyorum. Peki bu yeşil iksir ne işe yarıyor? E, tabii ki bu bir telefon oyunu ve e, her an başında duramıyor biliyorsunuz. Zor oluyor bakmak, bazen dokunmak zor oluyor. Şöyle bir tane daha öldürelim, karakterimiz level atlasın.
Peki ne yapacağız? Bakın sol üst tarafta anlatmadığım bir nokta var. Şuna basarak, şu mavi butona basarak, hemen karakterinizin sol altındaki mavi butona basarak Command Auto Attack'ı aktif hale getirebilirsiniz. Daha doğrusu penceresini açabilirsiniz. Peki Command Auto Attack nedir? Ee, belirli ayarlar yaptığınız Command'ın sizin yerinize atak yapmasını sağlayabilirsiniz. Bunu da şöyle yaparsınız. Öncelikle bu iksirlerden bir tanesi bu auto atağın yüz yirmi dakika boyunca çalışmasını sağlar. Üzerine çift tıklayarak kullanabilirsiniz. Çift dokunarak kullanabilirsiniz. H P Recovery kısmına can iksirini koyup e, yüzde ayarlayabilirsiniz. Örneğin yüzde canım yüzde otuzdan aşağı düştüğü zaman H P şeyini kullansın. Can iksirini kullansın. Aynı şekilde mana, manam yüzde otuzun altına düştüğü zaman e, mana iksirini kullansın. Atak sekmesine geldiğimiz zaman e, buraya beceriyi koyarsınız. Koyduğunuz beceriyi aşağıdan seçtiğiniz metre kadar kullanacaktır. Ben mesela örneğin otuz beş metre seçtim ya. otuz beş metre içerisinde böyle açarsanız tabii ki. Açmanız lazım. on dediğiniz zaman açılacaktır. otuz beş metre içerisindeki tüm canavarlara saldıracaktır. Support dediğiniz zaman bu nasıl diyelim, daha çok Priest sınıfının becerisi. Partidekilere can basabilirsiniz. Özellikler işte can yükseltme becerisi kullanabilirsiniz vesaire. Other sekmesinde de diyor ki H P potum bittiği zaman, yani can potum bit, can iksirim bittiği zaman town atsın. Mana potum bittiği zaman town atsın. Bunları seçmiyorum ben tabii ki. E, partide değilsem eğer town atsın. Veyahut da premium scroll'lar. Premium scroll'lar nedir? Az önce demiştik ya, başlangıçta size verilen defans vesaire. Bunlar premium scroll'ları. Bittiği zaman bunları kullansın. Ve en altta command iksirini kullansın bittiği zaman. Bunu açık olmasını öneririm. Peki command'ımızı ayarladık. Peki nasıl kullanacağız? Şöyle canavarların arasına gidiyorum. Karakterimi koyuyorum ve başlatıyorum. Bu worm'lerle nereye kadar gideceğiz? Çok bir yere kadar gidemeyiz. O yüzden şöyle daha güçlü canavarların olduğu yerlere gidelim. Böyle böyle karakterinizi en azından bu e, solucanlarda veyahut da biraz ileride birazcık daha güçlü e, canavarlar olacaktır. Onların olduğu yerde yükseltebilirsiniz seviyesini. Ancak daha önemli bir şeye değinmedik. Karakter bilgilendirmesine. Evet, karakter bilgilendirmesi nedir? Sizin karakterinizin bilgileri. İşte seviyeniz, bulunduğunuz ulus, e, X P deneyim puanınız, ulusal puanınız, Atağınız, defansınız ve burada en önemlisi aslında anlatmayı unuttuğum e, ne diyelim, özellik puanlarınız mevcut. Burada sol altta elli dokuzda yazan, şu an altmış iki seviye aldıktan sonra her seviyede üç tane verecektir. Puanlarınız var. Peki bunları nasıl kullanırız? beş farklı özellik var. S T R, H P, Dex, M P ve Int diye. Bunlar en üstten başlayacak olursak S T R güç, H P can, Dex çeviklik, M P ne diyelim büyü gücüm, Int de zeka olarak düşünebilirsiniz ama bizim oyunumuzda biraz bunların tanımları farklı. Warrior şu an seçtiğimiz sınıfın gücünün temel kaynağı S T R. Biz bu yüzden S T R'yi vereceğiz. Peki siz mesela örneğin haydut karakterini seçtiniz. O zaman Dex'e vereceksiniz. Veyahut da Priest karakterini seçtiniz. O zaman Int'e vereceksiniz. Tabii bu karakterlerin o kadar çok kombinasyonları var ki. Bunu oynayarak forumlarda veyahut da Discord'da diğer oyuncularımızla konuşarak veyahut da oyun içerisinden diğer oyuncularımızla konuşarak daha kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Ben şu an tam olarak karakterim bir e, warrior olduğu için hepsini ilk başta karakterim güçlensin diye S T R'ye vereceğim. Bir yerden sonra S T R'ye veremeyeceğim. O noktadan sonra da H P'ye vereceğim. Şöyle yüz on beş oldu ve bakın hasarımız neredeyse iki kat yükseldi. Peki karakterimiz boşu boşuna bunları kesmesin. Kesinlikle bir görev vardır. Görevleri alabilmek için böyle N P C'lerimizin üzerine soru işareti olacaktır bazı N P C'lerimizin. Soru işareti olan N P C'nin üstüne gelirsiniz. Burada questler var zaten. Burada mesela ilk seviye görev neymiş? Worm otuz tane kesmemiz lazımmış. Accept diyoruz ve gidiyoruz. Buradan go to mission'da diyebilirsiniz mesela. Tabi bu durduğunuz zaman çalışacaktır. Biz zaten Worm'ün yerini biliyoruz. Canavarın olduğu yere gideceksiniz. Peki canavarların ortasına geliyorum ve command'ımı başlatıyorum. Command kendi kendine kesecek. Tabi siz kendi elinizle de eğlenerek oldukça eğlenceli olacaktır başlangıçta ama bir yerden sonra sürekli canavar kesmek sıkıcı gelebilir. O yüzden de command'ı kullanabilirsiniz. Hazır burada başka bir oyuncu varken size parti yapmayı da gösterelim. Mesela bu kişi buradaysa tabi. Hatta mesaj atalım. Merhaba yazalım mesela. Merhaba. Bakalım burada mı? Buradaysa cevap verecektir. O sırada biz de görevimizi yapmaya devam edelim. Hop buradaymış. Selamlar.
Aslında bizim oyunumuzun e, temel e, eğlencesi diğer insanlarla iletişime geçmek, sosyalleşmek. Peki bunu nasıl yapacağız? Üzerine tıklayacaksınız karakterin, diğer karakterin. Üst tarafta karakteri seçtiğiniz için, diğer kişiyi seçtiğiniz için üç tane buton açılacaktır. Whisper, yani bizim şu an özel sohbetimiz. Invite Party ve Trade. Trade'i e, ticaret bölümünde anlatacağız. O yüzden ben sadece şu an karşıdaki kişiye parti isteği gönderdim. Ve şu an biz bu kişiyle partideyiz. Aynı partideyiz. Toplam sekiz kişiye kadar parti kurabilirsiniz. Parti kurduğunuz zaman çok daha hızlı canavarları kesebilirsiniz. Özellikle güçlü canavarları daha hızlı kesebilirsiniz. Daha güçlü canavarlar kestiğiniz için daha güzel, daha özellikli, daha iyi özellikli eşyalar kazanabilirsiniz. Daha çok eşya kazandığınız için daha da öne geçebilirsiniz. Bu yüzden oyunumuzda aslında temel amacınız arkadaşlık kurmak olsun, diğer insanlarla kesinlikle iletişime geçmek olsun. Çünkü inanın en azından on kat daha fazla zevk alacaksınızdır eğer böyle bir arkadaşlık kurarsanız. Bu arada bakalım kaç tane olmuş. O bitmiş. Böyle durduralım, diyelim ki ben görev verip geliyorum. Şöyle parti kanalından yazalım. Burada zaten bir görev tamamladığınız zaman yeşil ünlem yanacaktır. Şöyle complete diyorum. Aa, bunlardan birini seçmemiz lazımmış. Ben canımız çok, cana çok ihtiyacımız olacak. O yüzden can iksirini seçtim ve yedi seviye olduk. Ve burada yüz tane de can iksirimiz var. Şimdi ne yapacağız? yedi seviye olduğumuz için öncelikle şu karakter puanlarımızı verelim. Ben yine S T R'yi vermeye devam edeceğim. Siz belki H P'ye verip canınızı artırmak isteyebilirsiniz. Bu da sizin kendi artık taktiğiniz, kendi stratejiniz olacaktır. Peki burada hala, özür dilerim, beş seviye değil on seviyeden sonra becerilere puan vermeye başlıyoruz. O zaman devam edelim. Burada başka görev açılmadı henüz. Şimdi diğer arkadaşımızın yanına gidelim. Ona da diyelim daha güçlü canavarlara gidelim. Şöyle aşağı doğru gidelim. Şimdi iki kişi olduğumuz için çok daha rahat keseceğiz daha güçlü canavarları. Elinde daha güzel bir silah var. O zaman biz de daha güzel silah elde edelim. Nereden edeceğiz? Şöyle bakalım, biraz paramız olmuş mu? Oo, görevimizi yaptığımız için yirmi beş K paramız oldu. Yani yirmi beş bin altınımız diyebiliriz. Bini, bir bini K olarak nitelendireceğiz. bir milyon da M olarak nitelendireceğiz. Burada merdivenden çıkıp sağa gittiğimiz zaman şöyle burada iki tane satıcımız olacak. Bir e, kıyafet satıcısı, iki silah satıcısı.
Burada silah satıcısı var. O halde silah satıcısından güzel silahlar alabiliriz. Bakalım bizim seviyemize de uygun olması lazım. Mesela bu yayları biz kullanamayacağız. Niçin? Çünkü bu yaylar Dex istiyor ve biz ayrıca e, haydutta değiliz. Haydutlar sadece kullanabiliyor. Bunu kullanabiliyoruz ama bunu kullanamıyoruz. Peki bıçaklara bakalım. Daha doğrusu kılıçlara bakalım. Kılıçlardan mesela şu güçlü görünüyor. Evet, en güçlü sanırım. Aa, bu da çok güçlüymüş. altı K V'de. otuz sekiz, on altı, otuz sekiz, altmış. Peki şimdilik en e, yüksek şeyi veren silah bu. Bundan iki tane alalım bakalım. İki tane takabiliyor muyuz elimize? Aa, takamıyoruz. Sadece bir tane mi takabiliyoruz? Peki neden tak? Aa, yirmi beş seviye olmamız lazımmış bunu takabilmemiz için. O zaman şunu alalım. Şunu takabiliyoruz. Evet. Bunu taktığımıza göre gidip bir de üstümüze kıyafet alalım. Böyle çıplak çıplak gezmeyelim. Peki giydikten sonra bunların hepsini de giydik. Mesela siz de benim gibi <laughs> şu an hala oyunumuz birkaç günlüğüne yine geliştirme aşamasında. Siz de benim gibi böyle hatalarla karşılaşabilirsiniz. Peki böyle bir hatayla karşılaştığınız zaman ne yapacaksınız? Evvela bize bildireceksiniz tüm kanallardan. Bakın böyle beyazlık görünüyor değil mi? Yani hata olduğu belli. Bize söyleyeceksiniz. Bir çözümü varsa zaten biz size şöyle şöyle çözebilirsiniz diyeceğiz. Onunla beraber şimdi gidelim. Daha güçlü canavarlar keselim. Daha güçlü canavarlardan daha güzel paralar ve eşyalar kazanalım. Geliştikçe, yeni insanlarla tanıştıkça daha çok zevk alacaksınız. Ve en önemlisi aslında şu an şu ana kadar izlediğiniz kısım bu oyunun belki de en e, en az eğlenceli kısmıdır. Bu oyunun asıl olayı nedir? P V P, yani diğer insanlarla savaşmaktır. Mesela burada çok daha güçlü galiba canavarlar var. Hadi bakalım bunları kesmeye çalışalım. Hemen ne yapıyoruz? Bu sefer mesela ben H P vermek istiyorum. H P'ye verdim. Böyle böyle otuz beş seviye olana kadar en azından bu Pamirhan'da, Pamirhan haritamızda iki ırkın birleşim noktası olan, ticaret bölgesi olan Pamirhan haritasında bu güçlü canavarlardan gitgide artık bu haritaya bakarsanız zaten General'dan World Map'e bakarsanız bir sürü harita var. Burada yirmi beş seviyelik canavarlar da var. otuz seviyelik canavarlar da var.
Peki becerilere gelelim. Beceri kısmında da şöyle ki karakterinizin bir basic, dört tane de dal olmak üzere toplam beş tane beceri ağacı olacaktır. Bu beceri ağaçlarından kendinize uygun olanı seçmelisiniz. Ee, örneğin haydutsunuz ve okçu olmak istiyorsunuz. Okçu olmak için buradan okçu becerilerini açmanız gerekmekte. Örneğin e, savaşçısınız ve defans ağırlıklı olmak istiyorsunuz. Daha tank bir e, warrior olmak istiyorsunuz. O zaman defans bölümünü açacaksınız. Ki buradan mesela e, üzerine dokunarak becerilerin, gelecekteki becerilerin ne olduğunu görebilirsiniz. Mesela bonuslara karşı en son altmış beş seviye becerisi. Bonuslara karşı direncini doksan artırır diyor. Veyahut da burada pasif becerileri var. Böyle bir sürü pasif becerileri var. Defansını yüzde kırk artırır mesela. Çok büyük bir miktar bu. Biz ne istiyoruz burada? Tabii ki de e, tüm e, heyecanlı <laughs> oyuncular gibi öncelikle savaşmak istiyoruz. Peki ilk savaşma becerimiz ne zaman açılacakmış? on beş seviyeyken açılacakmış. on beş seviyeye kadar, on beş daha doğrusu beceri puanına kadar bunu vermeye devam ediyoruz. E, bu videomuz bu kadar olsun. E, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.